Doğada tarih sohbetleri kapsamında bugünkü konumuz tarih biliminde anakronizm. Ragıp Reis hocam, sizdeyiz.
Anakronizm bugünün algısıyla geçmiş hakkında yorumda bulunmaktır. Yani geçmişte bir zaman dilimi içerisinde olmaması gereken bir kavramın yahut olgunun o zaman diliminde varmış gibi düşünülmesidir. Buna bir nevi tarih yanılgısı da diyebiliriz.
Hocam, örnekleyecek olursak.
Hemen örnekleyelim. Mesela Kanal D'de Kenan İmirzalıoğlu'nun başrolünde olduğu bir Fatih dizisi vardı. Bu dizinin bir bölümünde Fatih, daha doğrusu 2. Mehmet, Bizans İstanbul'unda elinde ok ve yayla adam kovalıyordu. Şimdi elbette ki senarist bunun böyle olmadığını biliyordu. Fakat burada bir tarihsel anakronizme düşerek reytingi arttırma peşine düştü. Yahut şimdi şöyle örnekler verebiliriz. Mesela Muhteşemyüzyıl diye bir dizi vardı. Bu dizi bazen severek bazen de işte kızarak seyrettiğimiz bir diziydi. Bu dizide bir bölümünde Kanuni Sultan Süleyman'ın sarayında, mutfağında daha doğrusu domates olduğunu görüyoruz. Şimdi diyebilirsiniz ki ya hocam Kanuni Sultan Süleyman domates yemesin mi? Ne bileyim ekmeğin arasına domatesi koymasın mı? Bir domates salatası yemesin mi? Diyebilirsiniz. Diyemezsiniz bence. <laughs> Niye diyemezsiniz? Şundan ötürü, çünkü o dönemde domates henüz Avrupa'da bilinmiyordu. Veyahut Fatih Sultan Mehmet McDonald's'tan Big Menü alabilir mi? Patates kızartması yiyebilir mi? Olmaz böyle bir şey. Bu saçmalık olur. Çünkü bu dönemde Osmanlı ülkesinde de patates bilinmiyordu. Bunlar mesela tarih biliminde anakronizm olarak adlandırabileceğimiz örnekler.
Hocam, anakronizm sebebi nedir?
Anakronizmin sebebi geçmişi günümüzdeki bilgi ve bilinç düzeyiyle algılamaya, kavramaya çalışmaktır. Mesela diyelim ki bir dizi yahut film yapıyorsunuz, bir tarihi dönem dizisi. Senaristler bu dönemi iyi bilemeyebilir yahut iyi bildikleri halde kasıtlı olarak reyting elde etmek amacıyla bazı konuları çarpıtabilirler. Örneğin Muhteşemyüzyıl dizisinde sarayda hanımefendiler dekolteli elbiseleriyle fink atıyorlardı. O dönem için bu pek mümkün değildir. Yani bunu yaptığınızda ister istemez insanlar o dönemin sarayına da günümüz algısıyla bakmaya başlarlar. Yahut mesela bir örnek vereyim. Diyelim ki bir ders kitabında Koçi Bey Risalesi'nden bahsediyorsunuz. Koçi Bey diyor ki İran ve Avusturya'ya yapılan seferler devletin belini büktü. Şimdi arkadaşlar İran diyemezsiniz. Niye diyemezsiniz? O zaman oraya bizim atalarımız Acem diyor. Avusturya diyemezsiniz, bizim atalarımız oraya Nemçe diyor. Yani bu da ister istemez tarih biliminde anakronizmdir.
Hocam, bir sorum daha olacaktı. TRT1'de vizyona girmiş olan UyanışBüyükSelçuklu dizisi hakkında ne düşünüyorsun? Yani bu dizide Anakronizm bulgularına rastladınız mı?
Rastladım. Teşekkür ederim soru için. İki bölümünü de seyrettim UyanışBüyükSelçuklu dizisinin. İster istemez senaristler belli bir kurgu dahilinde ilerlemek istiyorlar. Yani tamamen tarihi bilgilere bir belgesel gibi bağlı kalmak zorunda değiller. Ama mesela orada bir Hasan Sabbah karakteri var. Hasan Sabbah tarihte benim bildiğim ve özellikle ilgi duyup akademik manada okuduğum bir adam. Orada Hasan Sabbah sanki Okey'deki yancılar gibi İsfahan'da, Selçuklu Sarayı'nda böyle ufak tefek işler karıştırmaya çalışan bir adam rolünde. Aslında Hasan Sabbah bu tarihte Alamut Kalesi'nde oturuyor ve tarihi kaynaklardan bizim bildiğimiz evinden, Alamut Kalesi'nden ölene kadar da hiç çıkmadığı yönünde bilgiler var. Bu mesela tarih biliminde bir anakronizmdir. İkincisi, mesela orada sürekli Bizans diye bir devletten bahsediliyor. Biz de sürekli derslerimizde Bizans diyoruz. Akademisyenler de Bizans diyor ama aslında Bizans diye bir devlet yok. Bu devletin adı Roma İmparatorluğu. Bunlar kendilerini Roma İmparatorluğu olarak adlandırmışlar. Fakat biz sonraki süreçte buna verilen Bizans isimlendirmesi genel kabul görünce Bizans diye kullanmaya başlamışız. Yani bu da bir tarih biliminde anakronizmdir. Derslerimizde biz de bunu yapıyoruz. Bir diğer husus mesela Melikşah'ın oğlu Sencer meselesi. Orada da enteresan bir kurgu yapılmış. Sencer böyle elinde <coughs> bıçaklarla, silahlarla falan böyle kılıçlarla böyle fink atıyor sağda solda samuray gibi kesiyor. Ve Melikşah oğlundan habersiz. Bu da bir kurgu. Bu da ister istemez tarih biliminde bir anakronizmdir. Bunun dışında son bir örnek olarak şunu verebilirim. Bir de mizah ve parodi amaçlı yapılan anakronizmler var. Mesela çok bilindik bir film vardı. Asterix ve Obelix. Asterix ve Obelix'in Görevimiz Kleopatra filminde Mısır'da Kleopatra'nın sarayında bir Vikingler tarafından çevrilen bir düzenekle çalışan bir asansör var. O tarihte asansör olması mümkün değil. Dolayısıyla bu da tarih biliminde anakronizmdir. Temel manada anakronizm konusu böyle.